A B D Başkanı Donald Trump, işgalci İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak etme çabasına sert tepki gösterdi. İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak etmesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı tüm desteği kaybedeceğini ifade eden Trump, Gazze'ye gideceğini de sözlerine ekledi. A B D Başkanı Donald Trump, Time dergisine verdiği özel röportajda Orta Doğu ve İsrail-Filistin meselesine ilişkin önemli değerlendirmelerde bulundu. Trump, soykırımcı İsrail'in Katar'a yönelik saldırı düzenlemesini büyük bir hata olarak nitelendirdi. İsrail'in savaşı sürdürme isteğine değinen Trump, Netanyahu'yu ben durdurdum yoksa devam edecekti dedi ve Gazze'ye gideceğini söyledi. Soykırımcı İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak etme çabalarına da sert tepki gösteren Trump, İsrail'in Batı Şeria'yı ilhakı olmayacak. Böyle bir şey olursa İsrail Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı tüm desteği kaybeder ifadelerini kullandı.